<laughs> Hmm, acaba resmin güzel oldu mu ya? Çok merak ediyorum. Şöyle. Şöyle yapayım. Biraz da şu patisi. Arkadaşlar resmin hepsini görmek istiyormuş mu? Hepsini görmek için isterseniz like at. Hepsini görmek istiyorsanız istiyorsanız like atın. Abone olun ve beğenme zil tuşunu açmayı unutmayın. Umarım yaparsınız. Neyse resmimi gösteriyorum. Bazı kişiler benim büyüyünce ressam olmamı söylüyor. Bilmiyorum. Bakın siz karar verin. Bir resmin. Arkadaşlar nasıl sizce ben büyüyünce ressam olmalı mıyım? Yani insanlar resmimin çok güzel olduğunu söylüyor. Resimlerimi. Bu da paşayı çizdim arkadaşlar. Paşayı getireyim şimdi. Paşa, paşa, efendim. Bakın arkadaşlar ne kadar uyumlu. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Söylediğim gibi like, abone ve beğenme zili tuşu. Hadi bay bay. Bu arada videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zil tuşunu açmayı unutmayın. Zil tuşunu açtığınız zaman videolarım geldiği zaman hemen size bildirim gelecek ve video geldi diyecek. <laughs> Neyse bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Ve uzun zamandır videolarda görmediğiniz birini göstereceğim. Gacha Life videoları hariç uzun zamandır videolarda görmediğiniz birisi var. Gacha Life videoları hariç. Merhabalar, beni uzun zamandır görmüyordunuz değil mi? Evet arkadaşlar, çok hastaydım. Şaka şaka, bir iş toplantısı vardı. İş toplantısına hazırlandım. Ama iş toplantısı o kadar uzundu ki ona hazırlanmak çok uzun sürdü ve çok yorulmuştum. O yüzden videolara gelemedim. Ama şimdi geldim arkadaşlar. Hadi bay bay, neyse. Görüşürüz.